İnsan Hakları Derneği ve TUAD olarak biz hasta mahpuslara dair bugüne kadar söylediğimiz sözlerin duyulmaması nedeniyle bir kampanya başlattık. Hapishanelerde bugün itibariyle 202 ağır hasta tutuklu ve 620 hasta tutuklu bulunmaktadır. Bir önceki 3 ay önce yapmış olduğumuz açıklamada bu sayı 163 ve 500'lerde seyretmekteydi. Hapishanelerden tabutlarla çıkacağını duyurmuş, sorunun çözümünün mümkün olduğunu, bürokratik engellerin kaldırılmasını, hasta mahpuslar için adli tıp bilirkişi kurulu olmayan adli tıp kurulunun değil, tam teşekküllü hastane raporlarının kolaylaştırıcı olduğunu, kabul edilmesi gerektiğini, bu hastaların ölümcül olduğunu ve hapishanede bu ölümcül hastalıkların onarılamadan hasta mahpusların yaşamlarını birer birer yitirdiğini söylemiştik. Arkadaşlarıma söz veriyorum.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Susma, suça ortak olma.
Susma, suça ortak olma. Susma, suça ortak olma. Ölümleri durdurun, tecridi kaldırın, ölümleri durdurun.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır.
Hasta mahpus zindanda, AKP vicdan cüzdan.
Hasta, mahpus, zindanda, AKP, vicdan, cüzdan.
Türkiye hapishanelerinde halen 145 binin üzerinde mahpus bulunmaktadır. Bu mahpusların 10 bin kadarı siyasi nedenlerle tutuklu ya da hükümlü konumundadır. Paralel devlet, paralel yargı tartışmaları, Başbakanın ve Adalet Bakanı'nın yargıya müdahaleyi planlayan telefon konuşmaları, binlerce polis ve çok sayıda hakim ve savcının yargıya dizayn amaçlı yer değiştirmeleri, hiç kimseyi ikna edemeyecek iddialar ve olmayan delillerle süren tutukluluk ve mahkumiyet halleri ve burada sayılması mümkün olmayan yüzlerce örnekten açık olduğu gibi adli ya da siyasi bu mahpusların büyük çoğunluğu adil olmayan yargılama süreçleri nedeniyle mağdur edilmiş durumdadır. Türkiye'de yargıç ve savcılar Cumhuriyet tarihi boyunca görünen ya da görünmeyen iktidar odaklarına bağımlı kalmış, en ufak vicdan azabı duymadan vatandaşların adalet için yargıya başvurmalarını, haklarını, hukuklarını ihlal ederek adil olmayan kararlar vermişlerdir. Hakları hiçe sayılan bu kişiler arasında şüphesiz en mağdur durumda olanlar ise hasta mahpuslardır. Derneğimizin ulaşabildiği verilere göre halen hapishanede 201'i ağır toplam 620 hasta mahpus bulunmaktadır. Bu hastaların birçoğu yaşam tehlikesi altında bulunmakta, tek başlarına yaşamlarını idame ettirmeyecek durumdadırlar. Toplumun suçtan korunmasıdır. Burada asla kefaretçi, intikamcı bir bakış açısı söz konusu değildir. Eğer hastalık, sakatlık ve benzeri nedenlerden dolayı kişi vücut bütünlüğünü, sıhhatini, akıl sağlığını, yani tüm bir kişi olarak yaşamını sürdürme yeteneğini kaybetmiş ise ceza nesnesi olarak kabul edilmesi mümkün değildir. Yargı mekanizmasının vermiş olduğu cezanın içerdiği eza, suçla mücadele bu kişi için bir anlam ifade etmeyeceği gibi artık insanlık dışı bir önlem haline gelecektir. Hastalığı ve sakatlığı nedeniyle zaten eza çeken mahpus, kendisi ve toplum için hiçbir anlam taşımayan bir yaptırımla karşı karşıya kalacak, işkence ve kötü muamele anlamını taşıyan bir zora muhatap olacak. Bunun ilerici ilkeleri, Ne uluslararası sözleşmeler, bildirgeler ne de adalet ve vicdan ölçütlerinin dikkate alınmadığını görmekteyiz. İntikamcı bakış açısı nedeniyle Bakırköy Savcılığı tarafından serbest bırakılmamaktadır. 57 yaşında 16 yıldır cezaevinde tutulan, felçli, beyin kanaması geçirmiş, konuşamayan, yürüyemeyen, hafızasını yitirmiş, reflekslerini yitirmiş, tuvalet ihtiyacını gideremeyen Salih Tuğrul'u Bakırköy İnfaz Savcılığı ya da farklı gerekçelerle bu kişiler serbest bırakılmıyor. 2013 yılında 14 mahpus Adli Tıp Kurumu'nca rapor beklerken hayatını kaybetti. Adalet Bakanlığı verilerine göre 2002-2013 yılları arasında hapishanelerde hayatını kaybedenlerin sayısı 1989. Türkiye hapishanelerinde haftada 5 kişi yaşamını kaybediyor. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi, Birleşmiş Milletler herhangi bir biçimde tutuklanan veya hapsedilen kişilerin korunmasına ilişkin prensipler bütünüyle Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nce kabul edilen Avrupa Cezai Kurallarında özel olarak da hasta mahpusların hakları konusunda İnsan Hakları ve Biyotıp Sözleşmesi, Lizbon Hasta Hakları Bildirgesi ve ABD Temel Haklar Şartı'nda hastalar için öngörülen düzenlemeler mevcuttur. Mahkemesi 5 Mart 2013 tarihinde 440-84-10 Gülay Çetin Türkiye kararında hastalığı nedeniyle serbest bırakılmayıp cezaevinde yaşamını yitiren başvurucu Gülay Çetin'in yaşadıklarını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 3. maddesi kapsamında aşağılayıcı muamele ve cezalandırma olarak son verilmesini, hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlıklarına kavuşmalarını, veda ve huzur haklarını kullanmalarına olanak tanınmasını istiyoruz. Bu ülke artık bir an önce paraların sayıldığı bir yerden bir yere aktarıldığı, toplandığı, sıfırlandığı, ihale pazarlıklarının taktiklerinin yapıldığı, büyük bir hırsla maddi zenginliklerin yaratıldığı ve bu hırslar nedeniyle toplumun ezildiği, sömürüldüğü bir coğrafya olmaktan çıkarılmalı. İnsan haklarını nasıl daha geliştirir, gerçekleştirir tartışmalarına odaklandığı bir yer haline getirilmelidir. Şubesi Cezaevi Komisyonu.
Onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. Bırakılsın hasta mahpuslar.
Serbest bırakılsın. Tecrit işkencesine son. Tecrit işkencesine son.